Evet, herkese merhaba. Ziraat Türkiye Kupası birinci maçlarıyla, ilk grup maçlarıyla karşınızdayım. Maça Alanyaspor başladı. Trabzonspor Alanyaspor maçıyla karşınızdayım. Augusto, Hadergjonaj. Bir ara pas, Augusto a, soktu topu bu arada. Bir dışa pas, araya girdiler. Muhammed Çam. Nwakaeme. Nwakaeme. Çok iyi götürdü. Efecan'ı geçti Nwakaeme. Top hala kendisine Nwakaeme. Şimdi verdi Eren Elmalı. Eren. Eren. Top biraz köşede sıkıştı gibi. Ama Eren yine götürüyor topunu. Bir boşluk aradı, bulamadı. Döndü geriye. Okay Yokuşlu. Eren Elmalı. Eren Nwakaeme'yi gördü. Nwakaeme. Simon Banza. Simon Banza vurdu. Ertuğrul Taşkıran çıkartıyor. Maçın ilk pozisyonu Trabzonspor'dan. Simon Banza istediği gibi vuramadı. Muhammed Çam. Bir şık çalım. Verdi pasını Edin Visca. Simon Banza. Banza. Savunmadan seken topu uzaklaştırıyor Alanyaspor savunması. Mahero. Eren Elmalı. Maç beklenenden hareketli başladı. Okay Yokuşlu. Dikine doğru sürdü. Boşluk arıyor Trabzonspor. Okay. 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 Önünü boşalttı. Vurdu. Ertuğrul Taşkıran. Arka arkaya iki net pozisyon. Trabzonspor gole yaklaştı. Bir orta. Bir kafa vuruşu. Az farklı dışarıda. İnanılmaz kaçtı gerçekten. Denswil bomboş kaldı. Vuruşu direğin dibinden dışarı gidiyor. Bir korner daha. Savunmanın müdahalesini tespit etti hakem. Bir orta. Savunma karşıladı. Efecan. Top yine Trabzonspor'da. Okay Yokuşlu. Muhammed Çam. Simon Banza. Gelişinde çok temiz vurdu. Simon Banza ve Muhammed Çam işbirliği. Akıllara o şarkı geldi. Simon Banza ve Muhammed Çam Alanya'dan döktüler kan diyebilir miyiz acaba? Maçta yeni başladı tabii ama bu oyun, bu istikrar Trabzonspor'un çok rahat kazanacağı yönünde. Çok temiz bir vuruş Simon Banza'dan. İşte Muhammed Çam'la gol sevinci. Oyun yeniden hareketleniyor.
Efecan. Makuta. Ev sahibi maça iyi başladı. Hadergjonaj. Hadergjonaj topu götürüyor Nwakaeme karşısında. Döndü geriye Augusto. Efecan. Hadergjonaj. Hadergjonaj Nwakaeme girdi araya ama topu oyun alanında tutamıyor. Taç atışını hemen kullandı Hadergjonaj. Lima. Augusto. Augusto verdi. Hadergjonaj çizgide götürüyor. Çok şık bir hareket. Augusto. Bir pozisyon şansı var şimdi ama geriye döndüler. Efecan topu aldı. Pasını verdi. Cordova. Cordova. Bir pas. Efecan mı vurdu? Efecan Karaca sol ayağıyla denedi şansını. Top az farklı dışarıya gidiyor. İşte tekrar izliyoruz. Bir plase az farklı dışarıya gidiyor. İstediği gibi vuramadı Efecan. Dakikalar yirmi. Kıran kırana bir maç. Trabzon golü bulana kadar çok iyiydi. Nefes aldırmadı Alanya'ya ama golden sonra biraz geri çekildiler gibi. Şenol Güneş'in öğrencileri. Hadergjonaj çizgide götürüyor. Hadergjonaj çok iyi bir çalım. Döndü geriye Efecan Karaca. Hader, Hadergjonaj. Efecan. Riskli bir pas. Okay araya girdi giremedi. Şimdi bir ara pas nereye? Denswil girdi araya. Uğurcan Çakır. Mahero. Muhammed Çam. Muhammed Çam. Döndü geriye Mahero. Tekrar Muhammed Çam. Tek dokunuş. Edin Visca. Edin Visca'dan bir şık pas. Muhammed Çam. Orada iyi bir anlaşma. Bir ara pas. Simon Banza. Açısı dar. Ne yapacak? Döndü geriye. Lundstram. Okay sever oraları. Okay önü bomboş. Okay vurdu Ertuğrul. Okay ikinci kez aynı yerden denedi şansını. Yine Ertuğrul geçit vermiyor. Şimdi Edin Visca. Edin Visca. Bir orta. Arkaya seken top Cordova'da kaldı. Hadergjonaj. Arkadaşlarını bekledi. Efecan Karaca. Sola. Yusuf Özdemir. Yusuf Özdemir desteğe gelen iki arkadaşı var. Hala görmedi orayı. Şimdi gördü. Balkovic, Efecan. Bir ara pas. Offside var mı yok mu derken riske girmiyor. Pas arasını kesiyor. Şimdi Simon Banza. Banza çok iyi sakladı. Şimdi verdi Visca'ya. Trabzonspor etkili geliyor. Muhammed Çam. Muhammed Çam rakibinin üstüne üstüne sürdü. Pası geçmedi ama top Çam'da kaldı. Muhammed Çam. Döndü geriye. Mahero. Edin Visca bomboş. Visca devam kararı. Yusuf Özdemir. Çok şık pas. Efecan Karaca. Bir koşu var savunma arkasına. Görmedi. Efecan top hala kendisinde.
Efecan'ın pası Cordova hareketlenmemişti. Eren Elmalı. Nwakaeme. Nwakaeme, Okay. Ortada bir boşluk var şimdi oraya. Lundstram. Edin Visca. Orta sahalar çok kolay geçiliyor. Bir hatalı pas. Dengesiz yakalanabilir Trabzonspor defansı. Efecan. Yusuf Özdemir. Yusuf Özdemir götürüyor topu. İçeri baktı. Efecan'ı çok iyi gördü. Efecan Karaca pasını verdi. Cordova dönemedi. Efecan araya girdi ama Cordova hata yapmıyor. Muhammed Çam. Bir uzun top. Simon Banza çok güzel indirdi. Çok da temiz bir pas verdi. Ve Edin Visca. Çok iyi anlaştılar. İyi bir orta gol getirebilir mi? Visca arkadaşına geri döndü. Muhammed Çam offside bayrağı havada. Haiti. Haiti. Balkovic. Makuta. Balkovic. Yusuf Özdemir. Alanya'da ufak ufak kendini göstermeye başladı bu dakikalarda ama pas arasını çok iyi kesti Muhammed Çam. Muhammed Çam çok iyi götürüyor bir çalım daha. Muhammed Çam çok iyi bir çalım daha. Ortası iyi yere gitti bu arada. Eren. Eren'in pası geçmedi. Önünde kaldı Eren'in. Eren şut, o da olmadı. Top hala Eren'de, offside olabilir. Evet, offside bayrağı havada. Banza'nın vuruşunu Ertuğrul çıkardı. Ama bayrak çoktan kalkmıştı zaten. Lima. Haiti. Yusuf Özdemir. Haiti. Lima. Tekrar Haiti'ye derken ilk yarının son düdüğü geliyor. Tabii ilk yarı sonrası ikinci yarıya geçiyoruz. Çok zevkli bir maç. Tek gol var belki ama birçok da pozisyon vardı. Eren Elmalı, Nwakaeme. Lundstram çok iyi verdi Banza'ya. Simon Banza bekledi arkadaşlarını. Banza döndü geriye Lundstram. Tekrar aldı Banza. Banza topu saklıyor. Lundstram'la bir anlaşamadılar ama şimdi gördü onu. Lundstram, Edin Visca, Banza, Haiti girdi araya. Richards, Augusto. Augusto aldı topu. Hadergjonaj, Efecan Karaca. Çok iyi paslaşmalar orada. Pas arasını kesemediler ama şimdi pozisyon şansı olabilir. Ara pası atamadı zamanında Efecan Karaca kaptırıyor. Muhammed Çam. Eren Elmalı. Verdi pasını Nwakaeme. Nwakaeme döndü geri Eren'e. Eren. Okay. Banza. Lundstram. Okay. Pası Nwakaeme'ye. Etkili geliyor Trabzonspor. <clears throat> Eren içeri baktı. Nwakaeme'ye döndü. Nwakaeme bir topuk pası. Okay yine önü boş. Şut şansını çok tanıdılar bugün Okay'a. Yani iki tane kaçırdı ama üçüncüsünü atabilir. Lundstram, Visca bomboş. Şimdi ona tek de Banza. Orada top kaybı olmadı. Banza çok iyi döndü. Farkı ikiye çıkartıyor. Trabzonspor biraz olsun rahatlıyor. Simon Banza kendisini ve takımının ikinci golünü atıyor. Yani top ayağına ilk başta dolaştı ama çok iyi döndü bir anda. Kıvraklığını konuşturdu ve farkı ikiye çıkardı. İşte burada çok iyi söktü tekrar topu. Yani Ertuğrul'un yapabilecek pek bir şey yok burada. Çok güzel döndü. Çok güzel vurdu Simon Banza. Trabzonspor, Alanyaspor karşısında kendi evinde iki sıfır önde.
Trabzonspor'un golü on yedi numara Banza.
Makuta, Efecan Karaca erken bir gol bulursa puan ve puanlar alabilir tabii Alanyaspor ama yemeden onu yapması pek mümkün değil gibi. Batista Mendy. Batista Mendy verdi. Lundstram. Oyunun kontrolü tamamen Trabzonspor'da. Eren. <clears throat> Okay. Lundstram. Çok şık bir pas Nwakaeme'den. Edin Visca. Simon Banza. Çok iyi sakladı. Banza boşluk arıyor. Banza kendisi vurdu. Ertuğrul. Yani iki tane gol yedi belki ama en az dört beş tane net top çıkar bugün.
Alanyaspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu seksen sekiz numara Yusuf Özdemir.
Rony Lopes oyunda, Yusuf Özdemir kenarda.
Oyuna dahil olan on bir numara Rony Lopes.
Şimdi Muhammed Çam verdi Edin Visca. Çok şık bir hareket. Çalımını attı. İçeri baktı. Pasla gidiyorlar. Lundstram. Nwakaeme. Lundstram vurdu. Savunmadan seken top Muhammed Çam'da kaldı. Muhammed Çam rakibini geçti. Dar alanda şık hareketler. Edin Visca topu kaptırıyor. Ertuğrul uzun gönderdi. Dakikalar altmış altıya geldi artık. Trabzonspor geliyor yine. Bir uzun top. Banza çok şık döndü. Banza vurdu. Az farklı dışarıya gidiyor. Simon Banza kendine sinirlendi. Bir uzun top. Cordova indirdi. Efecan Karaca, Richards. Hadergjonaj, Augusto. Efecan Karaca, Augusto. Richards. Çok iyi sakladı topu. Richards pasını verdi. Cordova. Cordova vurdu Uğurcan. İyi döndü ama Uğurcan açıyı çok iyi kapatıyor.
Alanyaspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi yedi numara Rui Augusto.
İki takımda da oyuncu değişiklikleri oluyor.
Giren oyuncu on yedi numara Jean
Dakikalar yetmiş bir. Gol arıyor Alanya en azından umutlanmak için ama o şansı şu ana kadar vermedi Trabzonspor. Hadergjonaj.
Lütfen dikkat. Bir araba anahtarı bulunmuştur.
Uzun pas, iyi bir pas gelmedi.
Talep eden kişinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Lundstram kenarda Trabzonspor'da. Ozan Tufan oyuna giriyor. Orta sahayı iyice sıkılaştırdı Şenol Güneş. Nwakaeme. Anthony Nwakaeme. Nwakaeme. Topu sakladı, döndü geriye. Barışic. Nwakaeme. Yine orada ikilinin anlaşması. Okay. Nwakaeme. Biraz da zamanı oynuyor Trabzonspor. Skor avantajını kaybetmek istemiyor tabi. Futbol hataya yer olmayan bir oyun. Banza. Ozan Tufan. Ozan'ın pası geçmedi. Cordova. Rony Lopes. Verdi pasını. Makuta. Rony. Makuta. Bir ara pas gelir mi? Gelmedi Makuta. Şimdi denedi. Cordova offside var mı yok mu? Cordova vurdu, olmadı. Makuta. Makuta Uğurcan. Enteresan bir pozisyon. Uğurcan gole izin vermedi. Trabzonspor taraftarı Uğurcan'ı alkışlıyor. Offside var mı yok mu derken Cordova bir anda hareketlendi. Şutu seken top Makuta tamamlayamadı. Ayağından açtı. Sonrasında vurdu ama Uğurcan çoktan açıyı kapatmıştı. Muhammed Çam. Çok şık bir paslaşma. Mahero, Edin Visca pası geçmedi. Presi sonuçsuz kaldı Efecan Karaca. Dakikalar seksen dört. Rony Lopes. Makuta verdi pasını Cordova'ya. Cordova döndü sırtına ama kimse yok. Cordova şık hareketler. Şimdi verdi Makuta. Rony Lopes ortası. Bir kafa vuruşu uzaklardan ama Uğurcan için kolay bir top. Dakikalar seksen sekize geldi. Son dakikalar bir mucize olmazsa Trabzon üç puan alacak gibi. Ozan Tufan pası geçmedi. Ozan bugün iki hatalı pas verdi. Toplar buluştuğunda Efecan Karaca topu hala tuttu ayağında. Javier Cordova çok iyi verdi ama Makuta da yetişemedi. Muhammed Çam, Edin Visca, Banza. Banza Edin Visca'ya verdi. Okay, Visca. Son saniyeler artık maçta. Edin Visca.
Batista Mendy ve Okay'a top gelirken hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda ilk haftada hata yapmıyor Trabzonspor. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi